Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere iyi bir özgeçmiş nasıl hazırlanır püf noktalarından bahsedeceğim. İyi bir özgeçmiş bazı kısımlardan oluşur. İyi bir özgeçmişte bir fotoğraf, iletişim bölgelerinin bulunduğu bir kısım, kişisel bilgilerimiz ve özelliklerimiz, iş deneyimlerimizin olduğu bölüm, referanslarımız ve kişisel özelliklerimizden bulunduğu bir bölüm bulunmaktadır. İyi bir özgeçmişte fotoğraf, sizin firmaya verdiğiniz önemin göstergesidir. O nedenle fotoğrafın düzgün ve iyi bir fotoğraf olmasına özen gösterelim. İletişim bilgilerimizde adımız, soyadımız, adresimiz, telefon numaramız ve mail adresimiz yer almaktadır. Kişisel bilgilerimizde doğum tarihi ve yeri, medeni durumumuz, hangi okullarda okuduğumuz, üniversiteden başlayarak ya da en yüksekte okuduğumuz okuldan başlayarak sırasıyla aşağıya doğru, yabancı dil ve diğer. Burada diğer olarak bahsettiğimiz konu genelde bilgisayar deneyimlerimizdir. Askerlik durumumuz, eğitim ve sertifikalarımız. Eğitim ve sertifikalarımızı yazarken sertifikanın ismi, geçerlilik süresi, hangi kurumdan aldığımız bulunmaktadır. Sürücü belgemiz, aktif ya da pasif olduğunu da yanına yazabiliriz. İş deneyimlerini yazarken insanlar genelde bütün iş deneyimlerini alt alta sıralarlar. Bu yanlış bir yaklaşımdır. İnsan kaynaklarının vakitleri kısıtlıdır ve genelde en son çalıştığınız 3 iş deneyimine bakarlar. O nedenle daha fazlasını yazmamıza gerek yoktur. İş deneyimini yazarken çalıştığımız kurumun ismi, adresi, kurumda çalıştığımız pozisyon ve yaptığımız işin kısa bir tanımı yapılmalıdır. Referanslarımıza geldiğimizde ise çalıştığımız iş yerlerinden amirlerimizi referans olarak gösterebiliyor olmamız önemlidir. Çünkü amirini referans olarak gösterebilen personel genelde iyi bir personeldir. En az 2 hatta 3 tane referans belirtmemiz gerekir. Referanslarımızı yazarken referans yazdığımız kişinin ismi, çalıştığı firma ve pozisyonu ve iletişim telefon numarası mutlaka olmalıdır. Kişisel özelliklerimizi yazarken kendimizi 5 kelimeyle nasıl açıklarız sorusunun cevabını yazmaya çalışınız. Hobi ve faaliyetlerimde yapmayı sevdiğiniz ve severek yaptığınız aktiviteleri yazmalıyız. İş prensiplerinde kendinizi bir işte çalışırken nasıl tanımlarsınız ve ileride bu iş yerinde kendinizi hangi pozisyonlarda görmek istediğinizi belirtmeniz yararlı olacaktır.
Özgeçmişimizi hazırlarken dikkat çekici ve kısa olmasına dikkat etmeliyiz. Çünkü insan kaynaklarının vakitleri kısıtlıdır. Uzun bir özgeçmişi genelde dikkate almayacaklardır. Size iyi bir özgeçmiş hazırlamanın püf noktalarını anlatmaya çalıştım. Kanalıma üye olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.